Merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dereceden tek değişkenli tam kare denklemlerin çözümünü öğrenelim. Evet, bakalım burada arkadaşlar. Bakın, Zakkura Irak'ın güney bölgesinde bulunan en önemli tarihi eserlerden biridir. Basil Zakkura yapısını gösteren ve alanı dokuz metrekare olan kare şeklinde bir tablo çizdi. Tablonun kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Bakın nasıl buluyoruz? E, tablonun kenar uzunluğu alanı neymişti? Bakın burada dikkatliyseniz alanı dokuz metrekareydi. Kare şeklindeydi. E, karenin alanı bir kenarına x dersem x kare dokuz olur. Buradan bu işlemi yaparsak x kare eksi dokuz eşittir sıfır. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırdığım zaman biliyorsunuz bu iki kare farkıydı. Yani x artı üç, x eksi üç şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. Sonra her iki ifadeyi de her iki çarpanı da sıfıra eşitlersem buradan cevabımın biri eksi üç, x artı üç eşittir sıfır ise x eşittir eksi üç çıkar. Veya x eksi üç eşittir sıfır ise buradan da x ne çıkar? üç çıkar. O zaman tablonun uzunluğu nedir? üç metredir. Niye eksi üç metre demedik arkadaşlar? Çünkü uzunluk negatif olmaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde ne demiş? İkinci örneğimizde iki kare farkını kullanarak çözünü demiş. Yine aynı mantık. on altı eksi y kareyi dört artı y dört eksi y şeklinde çarpanlarına ayırırım. Her iki çarpanı da sıfıra eşitlersem dört artı y eşittir sıfır veya dört eksi y eşittir sıfır. Buradan y eksi dört ve y eşittir dört çıkar. O zaman benim çözüm kümem ne oldu? Eksi dört ile dört oldu. Sağlamasını yapıp bu eksi dört ile dört yerine yazdığımız zaman da denklemi sağladığı görülüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet, aşağıdaki denklemleri iki kare farkını kullanarak çözünüz. Burada bakın dört x kare eksi yirmi beş eşittir sıfır demiş. Yine iki kare farkı yaptım buradan. iki x artı beş, iki x eksi beş. Her iki ifadeyi de, yani her iki çarpanı da hem bunu hem bu çarpanı sıfıra eşitlediğim zaman birinde x eksi beş bölü üç, diğerinde de artı beş bölü iki, iki çıkar. Birinde eksi beş bölü iki, birinde de artı beş bölü iki çıkar. Cevabım eksi beş bölü ikiye artı beş bölü iki olur. Aynı şekilde diğer sorular, soruları da iki kare farkı yöntemiyle bulabiliriz arkadaşlar. Geçelim. Evet, baktık burada bir karekök özelliğini kullanarak ikinci dereceden denklemin çözümünü bulma demiş. Bakın burada da şöyle yapmış. İki kare farkını ayı iki kare farkı olmadan karekök özelliği nasıl demiş arkadaşlar bakın. Bir karekök e, x kare, bunun kare, karekökü nedir? Mutlak x'tir. Büyük eşit sıfırdı. Biliyorsunuz karekökün değeri sonuç ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Kareli bir ifadenin sonucu. Bakın burada yirmi beş, beşin karesi olduğu için karekök yirmi beş beştir. yirmi beş eksi beşin de karesi, eksi beşin de karesi olmasına rağmen bu mutlak değer eksi beşte sonuç nedir? Yine beştir. Yani karekök yirmi beşin değeri kaç oluyor? beş oluyor.
Yani şöyle bir ifade, x kare eşittir a ise biz her iki tarafın karekökünü alarak denklemi çözebiliriz. Buradan x artı eksi kök a çıkar. Bir örneğimiz var, bakın dördüncü örneğimiz. X kare dokuz ise x buradan her iki tarafın karekökünü aldım arkadaşlar, şöyle karekökünü aldım. Buradan ne olur? X olur, bu mutlak değer x olur. Karekök dokuzun sonucu kaçtı? üçtü. E çözersem hatırlayın mutlak değerleri. Buradan x eşittir üç veya x eşittir eksi üç olur. Bakın gördüğünüz gibi çözüm kümemizde artı üç ile eksi üç. Ya da kısaca şöyle de düşünebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Karesi dokuz olan hangi sayı var arkadaşlar? Eksi üç ve artı üç var. Direkt cevabıma artı üç ve eksi üç diyebilirim. Evet bakalım. Bakalım arkadaşlar. Yine bakın burada örnek beşte de aynısı var arkadaşlar. Bakın y kare otuz altı ise karesi otuz altı olan eksi altı ve artı altı var gördüğünüz gibi. Bakın yine karekök ifadeyle de yapabilirsiniz. Bakın artı altı eksi altı. Aynı şekilde z kare dokuz bölü yirmi beş ise karekök dokuz bölü yirmi beş nedir? üç bölü beştir. Yine artı üç bölü beş eksi üç bölü beştir. Peki bakın burada. Bakın şuna dikkat edin. X kare artı seksen bir eşittir sıfır. Ben burada seksen biri <clears throat> her iki tarafa eksi seksen bir ile topladığım zaman x kare eksi seksen bir olur. Düşünün arkadaşlar. Karesi negatif olan bir sayı var mıdır? Yoktur tabii ki. Dolayısıyla bunun gerçek sayılarda çözümü yoktur. Evet geçiyorum. Bakalım arkadaşlar. Farklı sorularımız varsa onlara bakalım. Tam sayılı denklemin her iki tarafının karesi alındığında ortaya çıkan sonuç da tam sayı olur. Y eşittir x ise y kare eşittir x kare oluyor. Burada bakın kök x eşittir beşmiş. Her iki tarafın karesini alıyorum bakın şurada. Yapmış zaten bakın. Burada da karenin karesini alıyorum. beşin de karesini alıyorum. Kök x'in karekök x'in karesi ne yapar? X yapar. Değil mi arkadaşlar? Bunun karesi x yapar. beşin karesi ne yapar? yirmi beş yapar. Anlaşıldı mı? Ama tersi doğru değilmiş bakın arkadaşlar. X kare y kareye eşitse x eşittir y olmayabilir. Örnek nedir? Bak örnek vere, verecek olursak. Mesela x yerine eksi beş desem eksi beşin karesi de yirmi beş yapar. beşin karesi de yirmi beş yapar. Ancak eksi beş ile artı beş birbirine eşit değildir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın örnek altıya bakalım. altıncı örneğimizde neler yapılmış? altıncı örneğimizde de bakın üç karekök x demiş on sekiz. Burada normal denklem çözüyorum. Her iki tarafı üçe böldüm. Karekök x'im ne oldu? altı oldu. Karekök x altı ise her iki tarafın karesini aldığım zaman da x burada ne çıkar? otuz altı çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ikinci örnekte y artı sekiz eşittir üç. Burada y artı sekizin karesini aldım. üçün karesini aldım. Burada kare ile karekök sadeleşir. Y artı sekiz kalır burada. Bakın. üçün karesi de kaç yapar? dokuz yapar. Denklemi çözdüğüm zaman da y buradan kaç çıkar? bir çıkar arkadaşlar. Diğerlerinde benzer şekilde her iki tarafın karesini alarak denklemleri çözebiliriz. Evet geçelim arkadaşlar. Evet geçiyoruz.
Evet, burada bakın gördüğünüz gibi iki kare farkını kullanarak çözünüz, cevabı doğrulayınız diyor. Demek birinci sorumuzda bakın x kare eksi on altı. Hemen yukarıya çözeyim. Burası ne demek? X eksi dört, özür dilerim. X eksi dört, x artı dört demektir. Eşittir sıfır. Bunu her ikisini sıfıra eşitlersem x eşittir dört veya veya x eşittir eksi dört olur. O zaman benim çözüm kümem ne olmuş oldu arkadaşlar? E, artı dörde eksi dört olmuş oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aynı mantıkla diğerlerinde çarpanlarını ayırıp yapabiliriz. Evet, aşağıdaki denklemleri iki kare farkını kullanarak çözünüz. Aynı şekilde bakın pardon bir üst soruda doğrulayınız diyor ya. Bakın denklemde yerine yazarsak dördü de eksi dördü de sonucu sağlar. dördün karesi dört, on, şey dördün karesi on altı, on altıdan on altı çıkarsa sıfır. Eksi dördün karesi yine on altı, on altıdan on altı çıkarsa sıfır. Her ikisi de sağlıyor bakın. Evet, diğer sorumuzda aşağıdaki denklemleri iki kare farkını kullanarak yine aynı mantık. Bakın biz ne yapalım? Mesela beşinci soruyu çözüyorum. Önce ortak parantezi aldım. Burada ne var? beş var. Burası ne oldu? Y kare eksi dört oldu. Eşittir sıfır. Bu ne demek arkadaşlar? beş çarpı y kare eksi dört y eksi iki y artı iki demek eşittir sıfır. Ben burada çarpanlardan bakın burada ya y eksi iki sıfırdır ya da y artı iki sıfır eşittir. Buradan y eşittir iki olur. Buradan da y eşittir eksi iki olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın y değerleri ne buldum? Artı iki ve eksi iki buldum. Evet, buradan bir soru daha çözmek istiyorum. <clears throat> sekizinci soruyu da çözelim. sekizinci soruyu çözelim bakın. sekizinci soruda x kare eksi üç eşittir sıfır demiş. Bunu yine iki kare farkı şeklinde nasıl yazabilirim? Bakın şuraya çözeyim sekizi. Buradan x kare eksi bunu ben karekök üçün karesi diyemez miyim? Aynı şekilde o zaman x eksi karekök üç x artı karekök üç derim. Eşittir sıfır derim. Her iki çarpanı da sıfır eşitlersem buradan x ya karekök üç çıkar ya da eksi karekök üç çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Devam ediyorum. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki sorularımıza bakalım. Aşağıdaki sorularımızda ne demiş? Aşağıdaki denklemleri karekök formülünü kullanarak çözünüz. Çözelim. onuncu soruyu çözüyorum arkadaşlar şuraya. onuncu soruyu çözelim şuraya bakın. Demiş ki x kare eşittir altmış dört. Ne yapıyordum arkadaşlar ben? Her iki tarafın karesini alıyordum. Buradan x ne oluyordu? Artı eksi sekiz. Doğru mu? Yani cevap ne oldu? Ya x sekizdir ya da x'im eksi sekizdir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle de düşünebilirsiniz. Karesi altmış dört olan artı sekiz ve eksi sekiz vardır. Evet, geçelim arkadaşlar. Bir soru daha çözelim buradan. Bir tane daha soru çözelim. Hangisini çözelim? on beşi çözelim. on beş çözüyorum arkadaşlar şuraya. Buradan z'nin karesi eşittir beş bölü altı eksi iki bölü üç diyeceğim önce.
Buradan z'nin karesi eşittir. Payda eşitlersem bunu iki ile genişletirsem burası ne olur arkadaşlar? Bu eşitliğim dört bölü altı olur. Çıkarma işlemi yaparsam burası ne olur? bir bölü altı olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam ben şöyle. Karekökünü alırsam buradan z eşittir artı eksi karekök bir bölü altı olur. Yani z nedir? Ya eksi karekök bir bölü altı ya da z artı karekök bir bölü altıdır. Anlaşıldı sanırım. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Geçelim. Evet, sildim bunu da. Şimdi bakalım. Bir de şu aşağıdaki sorudan çözelim arkadaşlar. Bakın aşağıdaki denklemleri çözünüz diyor. Çözelim bakın. Denklemi çözerken normal üç karekök x var. Ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Her iki tarafı şöyle üçe bölersem, şu üçleri sadeleştirirsem, buradan karekök x'im on beş üçe bölersem ne olur? beş olur. Peki karekök x'ten kurtarmak için ne yapmam lazım? Benim her iki tarafın da karesini almam lazım. Karesini alırsam burada ne kalır? X kalır. Burada ne olur? yirmi beş olur. O zaman x'im kaç oldu arkadaşlar? yirmi beş oldu. Aynı şekilde on sekizi yapalım. on yediyi de size bıraktım. on sekiz yapıyorum. Yine her iki tarafın karesini aldım arkadaşlar. Buradan iki z olur. Eşittir altının karesi otuz altı. Buradan da z'yi on sekiz olarak bulurum. Geçelim diğer sorulara. Diğer sorulara bakıyorum. Bakın alıştırma soruları da benzer sorulardan oluşuyor. Çözelim birkaç tane. Aşağıdaki denklemleri çözünüz, cevabı doğrulayınız. İstediğimiz yoldan çözebiliriz. Mesela yirminci soruyu çözeyim arkadaşlar. yirminci soruyu çözüyorum. Şuraya çözeyim ben yirminci soruyu. beş y kare eksi on eşittir sıfır demiş. Şöyle yapabilirim direkt. Burayı beş parantezine alsam. Burası y kare eksi kaç olur arkadaşlar? beş parantezine aldım. Y kare eksi iki eşittir sıfır olur. Buradan beş parantezinde y eksi iki pardon y eksi kök iki y artı karekök iki eşittir sıfır. Buradan y eşittir karekök iki veya y eşittir eksi karekök iki olarak bulurum cevabı. Anlaşıldı mı? Bunu farklı bir yolla da çözebilirdik tabii ki. Devam edelim. Biraz da aşağıdaki bir sonraki sorulardan çözelim arkadaşlar. Bir sonraki sorulardan çözüyorum. Hangisini çözelim? Mesela yirmi üçü çözüyorum. Bakın yirmi üçü çözeyim şuraya. Demiş ki yedi y kare, farklı bir yoldan çözüyorum. yirmi sekizi her iki tarafı artı yirmi sekize toplarsam burası yirmi sekiz olur. Sonra her iki tarafı yediye böldüm. yediler sadeleşti. Buradan y kare eşittir dört oldu. Bakın karekök yöntemini kullandığım zaman y eşittir ya eksi iki çıkar ya da ne çıkar? Artı iki çıkar. O zaman benim çözüm kümem eksi iki ile artı iki olmuş oldu. Yani şurada ne yaptık aslında? Bakın şurada her iki tarafın karekökünü aldım şöyle arkadaşlar. Karekök dört dedim. Anlaşıldı mı?
Evet. Diğer sorularda benzer sorular arkadaşlar. Benzer şekilde çözebilirsiniz. Aşağıdaki farklı sorulara bakalım yine. Farklı sorular var mı? Bakalım. Evet, burada var bakın. Burada ne demiş? Aşağıdaki denklemleri karekök formülüyle kullanarak. Bir çözelim hadi karekök formülüyle. Hangisini çözelim? Mesela otuz biri çözelim. otuz biri çözüyorum bakın otuz birinci soruyu. Buradan üç y kare eşittir yirmi beş bölü üç demiş. Ben eşitliğin her iki tarafını üçe bölersem şöyle. Buradan üçler sadeleşir. Buradan y kare eşittir yirmi beş bölü dokuz olur. Ben burada karekök yöntemini uygularsam buradan y eşittir. Ne olur arkadaşlar? Artı eksi kare, pardon siliyorum. Karekök gitti. Artı eksi beş bölü üç olur. Yani benim çözümüm y ya beş bölü üçtür veya veya y eşittir eksi beş bölü üçtür. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Anlaşıldığını umuyorum. Geçelim arkadaşlar. Kapattım bu soruyu. Aşağıdaki sorulardan da çözebiliriz. Bir tane de aşağıdaki sorulardan çözelim. Evet, aşağıdaki denklemleri çözünüz diyor. Burada da ne yapacağız? Biliyorsunuz karekökten kurtarmak için önce denklemi e, şurada her iki tarafı altıya bölüyüm bakın otuz dördüncü soruda. altılar sadeleşir. Buradan karekök x eşittir otuz altıya bölersem beş olur. Her iki tarafın karesini de alırsam x eşittir yirmi beş çıkar. Hadi bir tane daha çözeyim. otuz beşinci soruyu çözüyorum. Yine her iki tarafın karesini aldım. Burada y eksi dokuz kaldı. Burası dört kere dört on altı oldu. Buradan da y eşittir kaç oldu? yirmi beş oldu. Evet, bakalım arkadaşlar. Sonraki sorularımıza bakalım. Evet, bakın burada alıştırmalar var. otuz yedinci soruda ne demiş? E, dikdörtgen şeklindeki halının uzunluğu on iki ve genişliği üç metredir. on iki metre ve üç metre. Şöyle dikdörtgen şeklinde bir halı varmış. Şöyle bir halı varmış. Burası on iki metreymiş. Burası da üç metreymiş. Peki bunun alanı nedir arkadaşlar? Hemen çarparsam üç çarpı on ikiden otuz altı metrekare olarak bulurum. Sonra diyor ki halı parçalara bölünerek kare şeklindeki odanın tabanı kap kapatıldı. Problemi temsil eden bir denklem yazınız. Bakın şöyle bir kare şeklinde oda varmış. Bu halıyla, halı parçalarıyla kaplanmış. Bunun kenarına ben x dersem e, bunun alanı nedir arkadaşlar bu kare şeklindeki odanın? X karedir. Bu neye eşit olmalı? otuz altıya eşit olmalı. Denklemi çözdüğüm zaman da x'im ya eksi altı ya artı altı olur. Uzunluk eksi olamayacağına göre demek ki x'im ne olur? altı metre olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Bakalım. Bir sonraki soruya bakalım. Sildim arkadaşlar. otuz sekizinci soruya bakıyorum. Demiş ki kenar uzunluğu x metre x santimetre olan kare şeklindeki kartonun kenarlarından her birinin kenar uzunluğu iki santimetre olan, gördüğünüz gibi iki santim kesilmiş. Sonra kenarlar kıvrıldı. Tabanı kare şeklinde hacmi otuz iki santimetre olan açık bir sandık oluşturuldu. Problemi temsil eden bir denklem yazınız. Arkadaşlar ben nasıl oluşturmuşum? iki santimleri katlamışım. Peki benim şeklimin şöyle bir şekil olsa çizebilecek miyim? Bakayım arkadaşlar. Şöyle açık bir kutu şekli çizmeye çalışayım.
Şöyle bir kutu şekli çizmeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle bir kutu varmış ağzı açık arkadaşlar. Şöyle bir kutu varmış. Bakın dikkat ettiyseniz bu kutunun diyor ki kenarları kıvrılmış. Kıvrıldığına göre burası bakın iki santim. Bakın iki santim buradan, iki santim buradan kısaldı. Burası x'ti. O zaman burası x eksi kaç oldu arkadaşlar? X eksi dört oldu. Doğru mu? Peki bu kenar da aynı. Kenar da x eksi dört. Peki yüksekliğim ne arkadaşlar benim? Yüksekliğim kaç santim? Dikkat ettiyseniz iki santimdir yüksekliğim. Çünkü buradan katlanıyor. Ne diyor soruda? Hacmi otuz iki santimetre küpmüş. Hadi gelin bunu çözelim. Bunun hacmini nasıl bulurum ben? X eksi dördün x eksi dördün karesi çarpı çarpı hatta ikiyi başlayalım. iki çarpı x eksi dört diyeyim. Eşittir. Ne olacakmış? otuz iki olacakmış. Bu denklemi çözersem x eksi dördün karesi ikiye bölersem her iki tarafı on altı olur. Burada karekök yöntemini de uygulayabilirim arkadaşlar. Derim ki ben o zaman x eksi dört ya on altıdır ya da x eksi dört eşittir eksi on altıdır. Buradan x eşittir on altı dört daha yirmi çıktı. Buradan x eşittir eksi on iki çıktı. Uzunluk eksi olamaz. Dolayısıyla x'im kaç metre olmuş oldu? yirmi metre olarak bulmuş oldum. Bakalım sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Sonraki sorumuza bakıyorum. Sonraki sorumuza bakalım. Kenar uzunluğu üç metre olan bir yüzme havuzu kare şeklindeki bahçenin odasına yapıldı. Ve bahçeden kalan ve havuzu çevreleyen alan kırk metrekare ise problemleri temsil eden bir denklem yazınız. Daha sonra bahçenin kenar uzunluğu nedir demiş. Bakalım. Soruyu yorumluyorum önce. Kenar uzunluğu üç metre olan bir yüzme havuzu kare şeklinde. Hemen bir kare çizdim o zaman. Şöyle bir kare varmış. Bu yüzme havuzuymuş. Evet. Bunun bir kenarı üç metreymiş arkadaşlar. Evet, bir kenarı üç metreymiş. Sonra diyor ki bahçenin ortasına yapıldı ve bahçeden kalan ve havuzu çevreleyen alan kırk metre. Şöyle bahçede, şurada bahçe olsun arkadaşlar. Şöyle bir alan varmış. Bu bahçeden kalan diyor. Yani şu alan, havuzun kenarındaki alanda kaçmış arkadaşlar? kırk metrekareymiş. Hem ne diyor? Denklem yazınız. Ben bu bahçenin bir kenarına x dersem arkadaşlar, bu alanı nasıl bulurum ben? Burası da x. X kare eksi üç ile üçün çarpımı bulmaz mı arkadaşlar? Yani üçün karesi. Eşittir kaçmış? kırkmış. E bu denklemi çözeceğim. Hadi gelin çözelim. Buradan x kare eksi dokuz eşittir kırk. Buradan x kare eşittir kırk dokuz. Buradan x ne olur arkadaşlar? Ya yedi olur ya eksi yedi olur. Yani ya yedi metre ya eksi yedi metre. Uzunluk eksi olamayacağı için cevabım ne olmuş oldu? yedi metre olarak bulmuş oldum. Evet, diğer sorularımıza bakalım. Diğer sorularımızda evet, kapattım bunu. Evet, düşününüz diyor bakın. Ne bu denklemleri çözebiliriz. Çok zor denklemler değil. Ne yaparsınız arkadaşlar burada? dokuzu hadi bir tanesini çözeyim yine. Bakın şunu çözüyorum. dokuzu içeriye dağıttım. dokuz x kare artı dokuz eşittir otuz dörtmüş. dokuzu bu tarafa atabilir miyim? Tabii ki atabilirim. Şöyle yaptım. Buradan dokuz x kare eşittir otuz dokuzdan pardon otuz dörtten dokuz çıkarsa yirmi beş kalır. Buradan x kare eşittir yirmi beş bölü dokuz olur.
E bunu biliyorsunuz daha önce çözdük. Karekök yöntemiyle de çözebiliriz. Buradan x'im beş bölü üç veya x'im eksi beş bölü üç çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar. Diğer soruları da sizlere ödev olarak bırakalım. Çok zor sorular değil. Yapacağınıza eminim. Evet yapacağım. Bakın ne demiş burada? Salah beş x kare eşittir dört denklem çözüm kümesini bunlar bulmuş. Salah'ın yanlışını bulup düzeltiniz demiş. Hadi hadi bunu da yapalım arkadaşlar. Bunu da çözüyorum. Bitiriyorum. Buradan her iki tarafı beşe bölersem x kare eşittir dört bölü beş oldu mu arkadaşlar? Buradan dört bölü beş ise x'im ne olur? X'im bunun karekökünü alacağım değil mi? Şöyle arkadaşlar bakın x'i bulmak için. Karekökünü alırsam x'im ya eksi iki bölü kök beş veya x'im artı iki bölü kök beş olur. Evet yanlışını gördünüz arkadaşlar. Evet bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dersimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.